Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu video güncel bir video değil. Yaklaşık 7 ay önce çektiğimiz bir video. Mısır'a gittiğimizde. Mısır'da 3 farklı şehre gitmiştik. Burada da bazı kareler var. Karışık karışık çektim. Hızlıdan bir video yapıp paylaşmak istedim. Şimdi otobüsümüzü bekliyoruz ki kalksın, bizi otelimize götürsün. Havalimanı ile otelimizin arasında yaklaşık 3 saat bir mesafe var. Çünkü biz Mısır'ın adasına doğru bir yerde kalıyoruz. Yani sahilde. Yani otelimiz oradaydı. Böyle binalar var eski. Tarihi gibi. Otelimize geldik. Burası otelin lobisi. Girince buraya giriyorsun direkt. Dediğim gibi karışık videolar olacak. Böyle izlemeye devam edin. Ara ara anlatırım zaten. Bu odamızın merdivenleri. Restoranta bakıyor. Böyle çok küçük kutu kutu otel odaları var. Farklı farklı yerlerinde otelin. Otel gerçekten aşırı büyük. 33 numaraydı bizimki. Burada Civan keyif yapıyor. Birazdan ben de aynısını yapacağım. <laughs> Geceleri sürekli buraya geliyorduk. Gerçekten denizin sesi olsun, çok huzurlu. Burada sallanıyorduk. Geçmiş bir video olduğu için geçmiş olarak anlatıyorum. Sıra bende. Biraz da ben sallanayım. Ve sabah oldu. Her sabah kahvaltıyı yapar yapmaz sahile koşuyorduk. Güneşi çok güzeldi, çok yakıcıydı. 40 dereceydi normalde. Ağustos'ta gittik zaten. Tam yaz mevsiminde bayağı yanmıştık. Bayağı esmerleştik. Otel gerçekten bayağı büyük olduğu için aşırı büyük. Yani bir yerlere yürürken bile yorulabiliyorsunuz. Yarım saatlik mesafeli olan yerleri var otelin içinde. O yüzden böyle küçük otobüsler vardı. Bunları sürekli çağırıyorduk bizi bir yerlere götürsün diye.
Böyle kaykaylar vardı. Civan sürekli biniyordu. Durmaksızın biniyordu. Sonra biraz tatlıları çekeyim dedim. İştahınız açılsın. Hamileler izlemesin lütfen. Tabii ben hamileyim ama canım çekmiyor şu an. Sizler de hamileyseniz izlemeyin. Böyle çeşit çeşit yemekler vardı. Salata kısmı burası. Ana yemek kısımları falan. Yemekleri Türk yemekleriyle çok yakın. Biz Dubai'ye de gittik, Maldivlere falan. Müslüman ülkelerinin çoğunun zaten yemekleri birbirine benziyor. Mısır'ın, Türkiye'nin, Dubai'nin yemekleri de birbirine benziyordu. Pirinç pilavı, kuru fasulyesi olsun. Farklı farklı. Burası da makarna yapıyor adam. Taze taze pişirip veriyor. İngilizler, başka turistler çoğu makarna yiyor. Her şeyi yemiyorlar çünkü. Burası da otelin arka tarafı. Burada da havuz var. Bu otelde çok havuz var. Belki ondan fazla, 15'ten fazla havuz var. Farklı farklı bölümlerinde. Sabah çok erken olunca su çekiliyor. Ama öğlene doğru su geri geliyor. Hava gerçekten aşırı sıcaktı. Böyle rüzgarlı olduğuna bakmayın. Yakıyor resmen rüzgar sizi sıcaktan. Yine bindik. Çünkü bir yerlere gitmemiz gerekiyor otelin içinde. Bu da tatlılar. Bunları da çekeyim dedim.
Bu da akşam yemeği işte. Akşam yemeğinde de aynı dediğim gibi lunch'ta ne varsa akşam yemeğinde de o var. Türkçemi lütfen yargılamayın. Tekrardan kendimi tekrarlıyorum. Yine tatlılar. Civan'ın en sevdiği bölüm. Baklava var, kadayıf, burma, bir sürü şey var. Burası gece çok canlı oluyor bu havuzun önü. Burası da başka bir havuz yine. Nargile yerine gidiyorduk. Sahilin önünde nargile kafe gibi bir yer var. Sahilin önünde sürekli oraya gidiyorduk. Çok güzeldi. Güzel müzikler var. Dansözler geliyordu. Onlara ait olan onlara özgün dansçılar falan geliyordu. Burada yine ben dans <laughs> ediyorum.
Arkadaşlar o söylemiyor. YouTube kanalına hoş geldiniz efendim.
Ve yine sabah oldu. Kahvaltıya geldik. Ondan sonra sahile koşacağız. Sahil çok güzel, tertemiz suyu var. Böyle biraz yürüyeyim. Deniz yıldızı buldum suyun içinde. Tuttum biraz, sonra geri suya attım. Yine otelimizin odasına gidiyorum. Bazen Civan geç uyanıyordu. O yüzden ben sabah kalkıp sahile gidiyordum o uyanana kadar. Bu sefer beraber gitmiştik. Geldiğimizde bize sürpriz yapmışlardı. Her yere çiçekler falan dökmüşlerdi. Yine yukarı çıkıyoruz. Manzarası çok güzel balkonumuzun. Denize bakıyor, bir de başka evlere bakıyor. Sabahı da gecesi de ayrı güzeldi.
Böyle içeri girdiğimizde zaten küçük bir oda ama güzel. Zaten odada hiç zaman harcamıyorsunuz ki, ne bütün gün dışarılardasınız. Bir uyumadan uyumaya geliyorduk. Böyle. Zaten bir dolabı var, elbise dolabı burası. Sonra banyosu var, lavabosu var. Şimdi gireceğiz zaten, göstereyim. Temiz de otel. Bu bizim gittiğimiz otel. İnsanlara tavsiye ederim. Ama eğer çok busy yerleri sevmiyorsanız bu otel gerçekten aşırı büyük ve aşırı kalabalık. Böyle zaten böyle bir yatağı var. Sonra da balkon. O kadar küçük bir oda. Ama çok güzeldi. Çok huzurluydu. Zaten hangi tatil güzel olmaz ki, değil mi? Dediğim gibi önümüzde birkaç ev var ve deniz var. O mavi kısım deniz oluyor. Tam bir aile yeri yani. Burada ben yine kocama diyorum çek beni aşkım. Videolarımı çek. O da çekiyor sağ olsun. Şimdi restoranta gidiyoruz. Restoranda balık ürünlü çorba içtik. İçinde yengeç, köpek balığı, yani denizdeki bütün balıkların olduğu bir çorba ama çok lezzetliydi. Yani ben bayıldım. Civan da sevdi. Sonra kalamar yedik, deniz ürünlü pilav yedik, salata. Lezzetliydi. Yetmedi. Sonra prawns yedik, karides, peynirli ve kremalı. Gece olunca farklı şeyler geliyordu. Bazen dansçılar, bazen ateşçiler işte. Onu izlemeye gittik. Sonra yine sabah oldu ve yine otelin farklı bir havuzuna geldik. En sevdiğim havuz buydu. Bu havuzun yanında gençler gelip dans ediyorlar. Zumba falan yapıyorlar. Birazdan göstereceğim size zaten. Şarkıda fark ettiyseniz Eda, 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 Eda diyor. <laughs> Yani gerçekten huzur doluydu. Ben ve eşim birçok ülkeye gittik. Neredeyse 12-13 ülkeye gittik. Yani ben öyle, o da bir 9-10 ülkeye gitti herhalde. İnşallah amacımız bütün ülkelere gitmek. Çok huzurlu, gerçekten anlatamam. Biz sadece sıcak ülkeleri seviyoruz normalde. Burada da bir şeyler anlatıyorum ama sesi kıstım. Yine bir yere gidiyoruzdur. Yine sabah oldu ve biz yine havuza veya denize gelmişizdir. En sevdiğimiz şey yemeğimizi yiyip denizde veya havuzda durmak. Köpük partisi <laughs> başladı şimdi. Çok güzeldi ya. Şimdi evde ses kaydederken bile içim gidiyor. Neden tatilde değiliz biz diye. İnşallah başka tatillere, başka ülkelere. Ve biz yine Civo'yla keyif yapıyoruz. Bize gerçekten deniz olsun, havuz olsun, güneş olsun yetiyor da artıyor.
Bugün de farklı bir restoranta geldik yine. Çin restorantına geldik. Ve noodles yedik. Noodles ve tavuk. Zaten Çin yemekleri benim en sevdiğim. Civan da seviyor artık. Otel çok büyük olduğu için otele ait alışveriş merkezi de var. Şimdi otelin alışveriş merkezine gidiyoruz. Bu bölge Hurghada bu arada. Ay, by the way diyecektim. Ama çok güzel bir yerdi. İnşallah ileride yine gideriz. Şimdi başka bir şehre geldik. Bu şehirde müze var ve bu müzede eski mumyalar var. Yani ölüler, ölmüşler ama mumyaladıkları için görünüyorlar. Yani nasıl desem, mumya işte dediğim gibi. Çok güzel bir müzeydi. Ali Baba diye bir tourist guide'a götürdü bize. Turistleri gezdiren adam götürdü. Kulaklık verdiler. Hepimizde kulaklık vardı. Çünkü onların dilini anlamadığımız için İngilizce söylüyorlardı. Bu müzede bazı şeyler çok korkunçtu. Resmen bakamıyordum. <laughs> Bir ara korkudan Civan'ın elini tutuyordum. Böyle gösteriyor. Eskiden ilk yazılar böyleymiş onlarda. Gerçekten history seviyorsanız, tarihi şeyleri seviyorsanız gitmeniz gereken ülkelerden birisi Egypt. İşte bu mumya. Gerçek bir ölü aslında, eski kraliyetten, krallardan biri ve bunun ailesi de var. Resmen çürümüş vücudu. Gerçek bir insan sonuçta. Burada da bir tane var ama tam çekememişim. Bu da karısı bildiğime göre. Evet. Yani nasıl bunları mumla mı yapmışlar? Neyle yapmışlarsa böyle kalmışlar. Ellemek yasak bu camları. Ama öyle. Gerçekten eskiye dair bir şehir.
Müzeden sonra bizi bir restoranta yemek yemeye getirdiler. Çünkü bu müzenin olduğu yer bizim otelimizin şehrinde değil. Bizim otelimize belki bir tüm gün. Biz gece zaten yola çıktık. Sabah anca vardık. 12 saat mi ne yolculuğumuz sürdü bu şehre. Bu şehirde işte müzeleri gördük. Halkın yaşamını gördük. Çünkü Hurghada biraz daha tatil merkezi. Buradan sonra da piramitlere gidiyoruz. Piramitler yine farklı bir şehirde. 2-3 saat uzakta. Yine yolculuğumuz başladı. Ve piramitlere geldik. Küçükken hep hayalimdi piramitlere gelmek. Ve nasip oldu ama gerçekten çok güzel. El el işlenmiş o piramitler. Yani akıl almıyor ama gerçekten zamanında nasıl bir güç, nasıl bir su yöntemi ya da ne yöntemi vardıysa öyle bir piramit yapmışlar ki ne ağzınız açık izliyorsunuz sadece giderken. Burası da bayağı büyük olduğu için yorulmamamız için şey kiraladık. Deve. Şimdi deve bizi her yeri gezdirecek 1-2 saat. Çünkü yürüyerek çok zormuş dediler bize ve zaten hava çok sıcak. 40 derece ama belki 45 derece falan hissediliyor. Yine poz veriyorum size. Bu arada demeden geçmeyeyim. Bu ülke çok güzel bir ülke. Dediğim gibi havası olsun, yemekleri olsun. Ama gittiğiniz her yerde bahşiş alınıyor. Yani zaten gidenler biliyordur. Deveye mi bindiniz, bahşiş alıyorlar. Otobüse mi bindiniz, taksiye mi, neye binerseniz binin veya sadece bir soru sorun. Gittiğiniz her yerde açık açık utanmadan size diyorlar bahşiş please. Türkçe ise Türkçe kelimeler öğrenmişler, İngilizce kelimeler öğrenmişler. Yani Türkiye'liyim deseniz bile, İngiltere'den gitmedik deseniz bile herkesten bahşiş alıyorlar. Ve bahşiş vermeden indirmiyorlar sizi.
Ama çok güzel, şu piramitlere bak. Deveye bindik böyle.
Yavaş yavaş. Hasan Şaş. <laughs> Yalla bye. Turkish number one. <laughs> Cairo two. It's very good video. Nice video بالبرامج. Yalla bye madam. This very good camel. Nice camel.
Turistlerin gittiği, bizim gittiğimiz yerlere bakın ve halkın yaşadığı yerlere. O kadar sıcak ki ne, bu binalar hep toz içinde ama insanların yaşadığı evler böyle yani. Bunların içinde yaşıyorlar. Zaten temizlense bile geri tozlanıyor çünkü zaten orası bir çöl. Yine geldik otelimize. Yolculuğumuz yine otelimize dönmek için 12 saat sürmüştü. Sabah oldu. Ve uyumadan denize koştuk. Rüzgarlı olduğuna bakmayın, hava çok aşırı sıcak ama rüzgarlıydı o sabah. Civan'la bir şeyler konuşuyorum yine. Sahilin güzelliğine bakın ya. Ve yine her günkü gibi Bubble Party, köpük partisi. Ve bugün son günümüz, çıkışımızı yapacağız lobide ve gideceğiz havalimanına. Ve havalimanına geldik.
Nedense ülkelere giderken çok mutluyuz ama geri İngiltere'ye dönerken bir ağlama şeyi geliyor bize. Mutsuz oluyoruz. Ama bir şey değil. Ve Londra'ya neredeyse geldik. Sonra işte aldığım hediyelikleri çekeceğim. Ablama fincan takımı, bana fincan takımı ve arkadaşlarıma, sevdiklerime, aileme küçük magnetler, hediyelikler falan filan küçük şeyler aldım. YouTube kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Öyle bir video daha yolda geliyor.